Lenora Tarot Astro'ya hoş geldiniz. Bugün sizlerle Boğa burcu'nun açılımını yapacağız. Burcunuz, yükselen burcunuz veya ay burcunuz Boğa ise bu mesaj sizler olacak. Bakalım sizler için neler söyleyebileceğiz. Kartlar sizler için neler söyleyecek. Yakın gelecekte bakalım neler olabilir hayatlarınızda. Bunlara bir bakalım boğa burçları. Şöyle koyalım. Evet. Zamansız zamana ve kolektif bir bakımdır arkadaşlar. Olumluları alın kabul edin. Ee, olumsuzları da evrene gönderin gitsin. Yoruma aldım kabul ettim yazabilir. Olumlamalar, emojiler veya sayı sekansları bırakabilirsiniz. Şöyle açalım kartımızı. Kanala olan destekleriniz, e, alma verme dengeleri ve de kanalın devamlılığı açısından oldukça önemlidir arkadaşlar. Bunu da söylemiş olalım. Bakalım hayatlarınızda neler olabilir boğa burçları. Destelerimizden kartlarımızı seçerken bir yandan da konuşmaya devam edeceğiz ve yorumlamaya da hemen geçeceğiz. Bakalım neler olabilir boğa burçları, sizler için neler söyleyebiliriz. Hemen bakalım. Benden özel bakım almak isteyen arkadaşlar Lenora Tarot Astro Instagram sayfamdan bana ulaşabilirsiniz. Süper teşekkür tuşu kullanarak teşekkürlerini ileten arkadaşlara da ben de buradan teşekkür ediyorum. Şöyle koyalım bakalım. Evet, yorumlamamıza da başlayalım. Evet boğa burçları, planlı hareket edeceğinizi görüyoruz bu yakın gelecekte. Yani planlı hareket etmek sizler için en e, iyisi olacak zaten. Acele hareketlerden uzak durup planlı hareketlerde bulunmanız lazım. İleri görüşlü davranabileceğinizi görüyoruz. Rasyonel düşüneceğinizi ve muhakeme yeteneğinizin de oldukça güçlü olacağını görüyoruz. Eşitlik ve adalet sağlamak e, amacınız olacak. Bunu kendinize bir e, amaç edineceksiniz. Eğer ki size adaletli davranmayan insanlar varsa da bunları etrafınızdan uzaklaştırmak isteyeceğinizi görüyoruz boğa burçları. Ve kasırga çıktı. Hayatınızda hiç beklemediğiniz bir anda, anda olumsuz durumlarla karşılaşabilirsiniz arkadaşlar. Sıkıntılı süreç, süreçler gelebilir, kaos yaratacak durumlar ve can sıkıcı gelişmeler olabilir hayatınızda. Bu kaos dönemini olabildiğince pozitif geçirmeye çalışmanızda hayır vardır diyoruz boğa burçları. Yani böyle olumsuz bir süreç sizi bekleyebilir. Örnek veriyorum. Maddi sıkıntılar olur ya da maddi sıkıntı yaratacak birçok olay peş peşe olur mesela. Üzerinizde ağır bir yük oluşturur gibi düşünebilirsiniz. Hani böyle can sıkıcı şeyler olabilir. Kendinize göre alın. Ateşli aşk. Evet, eğer ki bir partneriniz yok ise Birileri sizden hoşlanıyor olabilir arkadaşlar ve bunu size belki itiraf edebilir yakın bir zamanda. Eğer ki partneriniz varsa da partnerinizle olan ilişkilerinizde bir güçlenme olacağı ve ilişkinizin daha iyi bir yöne gideceği görülüyor. Ve bağlantı. Evet, yine insan ilişkilerinizde bağlantılarınız çok önemli olacak. İnsanlarla kalıcı güzel bağlantılar kurabilirsiniz. İnsanlar e, üzerinde e, etkiniz oldukça yüksek olabilir şu dönemde boğa burçları. Bunun dışında değişim kartımız gelmiş. İnsanlar bilinmeyenlerden korktukları için değişimden kaç, e, kaçınırlar. Değişimden kaçmayın e, boğa burçları diyor. Eğer ki bir değişime ihtiyacınız olduğunu düşünüyorsanız boğa burçları, cesurca hareketlerde bulunabilir ve o değişimi gerçekleştirebilirsiniz. Ve dinarların suvarisi. Ey kalbim, senin için müjde var. Evet, e, size doğru, güzel, sevineceğiniz e, bir şey geliyor olabilir. Mesela hayatınızda büyük bir etki yaratacak bir haber alabilirsiniz. Veya e, çok güzel bir maddi gelir geliyor olabilir sizlere sürpriz bir yerden. Hiç beklemediğiniz bir yerden bir para gelebilir. Bir iş müjdesiyle müjdelenebilirsiniz veya e, beklediğiniz e, birinden bir somut adım alabilirsiniz. Neticede hayatınızı somut olarak etkileyecek ve hayatınızda güzel etkiler yaratacak biz, e, bir eylem geliyor sizlere boğa burçları. Evet. Bir süredir eğer ki kısmetiniz kapalı diye düşünüyorsanız veya ne yapsam olmuyor, her şeyi deniyorum, onu yaptım olmadı, bunu yaptım olmadı gibi durumlarınız varsa kartımız sizlere diyor ki tüm kapılar açılıyor, en iyi şekilde faydalan. Yani şans sizden yana olacak boğa burçları, şansınız açılıyor. Ee, önünüzde engel olan durumlar varsa bunlardan kurtuluyorsunuz ve daha rahat bir şekilde yolunuza, sürecinize devam edebileceğinizi görüyoruz boğa burçları. Evet, şimdi iş ve kariyer hayatınızda neler olabilir boğa burçları? Adamak kartımız gelmiş. Tutulan sözler ve teslimiyet. Gelişiminizdeki bir sonraki aşamaya kendinizi adayın. Verilen söz yerine getiriliyor. Evet, iş ve kariyer hayatınızda eğer ki bir size bir söz verdiyse hemen bir örnek verelim. Mesela size bir iş sözü vermiştir. Seni işe alacağım demiştir. Ya da şu ayın bitiminde sizi işe çağırabiliriz demişlerdir. Örnek veriyorum. Böyle bu tarz durumlar ya da size, ya da size böyle bir vaatte bulunmuşlardır. He, orada bir eleman ihtiyacı olduğu takdirde sizi mutlaka arayacağız demişlerdir mesela. Gerçekten de hani ararlar. Böyle düşünün. Yine kendi özelinize göre tabii alın kabul edin. İş ve kariyer hayatınızla ilgili size kim ne söz verdiyse bu sözler yerine getirilecekmiş boğa burçları. Bu da güzel, sevindirici bir haber sizler için. Evet arkadaşlar, bakalım başka neler olabilir hayatlarınızda. Klasik tarotlarımızı da hemen açıyorum.
Evet, arkanızdan sinsice çevrilen oyunlar olabilir boğa burçları. Mümkünse bunları görmeye dikkat edin. Kandırıl, kandırılmaya izniniz olmasın. Yani insanların sizi kandırmasına izin vermeyin. Çünkü gerçekten sinsi sinsi davranan, arkanızdan iş çeviren ve görünmediğini zanneden, sizin fark etmediğinizi, anlamadığınızı zanneden bazı kurnazlıklar yaptığını sanan insanlar olabilir etrafınızda. Bu tehlikeli insanlara karşı mümkünse dikkatli olmanız lazım. Ee, sahte yüzlü, iki yüzlü insanlarla e, maalesef e, muhatap olabilirsiniz. Bu konuda uyanık olmanızı söylüyor. Özellikle de e, dolandırılma gibi durumlar konusunda dikkatli olmanızda yine fayda var. Yedili vadelere özellikle dikkat edin. Eğer ki yedili vadelerde bir iş yapmayı düşünüyorsanız özellikle de e, yani e, maddi e, anlamda yine e, bir harcama yapacağınız bir olayla karşılaşırsanız bu tarz durumlarda dikkat etmenizde fayda var boğa burçları. Yani yedili süreçlere dikkat edin. Yapacağınız anlaşmalar, e, parayla ilgili konular, elinizden geldiğince dikkatli olun çünkü kandırılabilirsiniz. Bunu söylüyor kartımız. Değnek kralı var. Değnek kralı gelmiş arkadaşlar. Değnek kralı. Kendinize olan güveniniz artacak. Daha otoriter olmak isteyebilirsiniz. Hayatınızda daha çok söz sahibi olmak isteyebilirsiniz. Daha özgürce kendinizi ifade etmek ve yaptırımlarınızı uygulamak isteyebilirsiniz. Ve bu dönemde oldukça yine hem güçlü, hem özgüvenli, hem de yaratıcı ve kabiliyetli olabileceğinizi görüyoruz boğa burçları. Hayatınızda net, güzel, keskin başlangıçlar isteyebilirsiniz. Küs olduğunuz kim, birisi veya kişiler varsa bu kişilerle bir barışma söz konusu yine olabilir. Hayatınızda temiz, güzel, kararlı bir şekilde yeni bir başlangıca başlıyorsunuz ve bu başlangıcın ardından da belli ki hayatınızda güzel bir takım olaylar olacak ve sevdiğiniz insanlarla, ailenizle veya arkadaşlarınızla bu olayı, bu yeni başlangıcı kutlayacaksınız. Yani bu alacağınız keskin karar, temiz yeni başlangıç sizlere iyi geleceği görünüyor e, boğa burçları. Bir süredir gözlemde kaldığınız, adım atmak için beklediğiniz e, bazı bir takım olaylarınız varsa nihayet bu konularla ilgili de e, başlangıç yapma kararı alacaksınız e, boğa burçları. Artık e, bir başlangıç yapmanın zamanı geldi diye düşüneceksiniz. Evet ve bu konuda da oldukça heyecanlı, tutkulu olacağınızı görüyoruz. Yeni yaratıcı fikirlerinizi hemen uygulamaya koyulacağınız güzel başlangıçlar yaratabileceğinizi görüyoruz. Özellikle yeni başlangıçlar konusunda birli vadeler önem taşıyor.
Bunun dışında hayatınızda hızlanmalar olabilir arkadaşlar. Hızlı bir sürece girebilirsiniz. Çok fazla haber akışı, işte e, bir süredir beklemede olan işlerinizin hepsinin bir anda e, bir yoğunluk başlaması, hepsinin bir anda mesela çözülmesi. Eğer e, bazı süreçleriniz varsa tıkanıp kalan, önünde engeller olan o engellerin açılması ve işlerinizin artık seri bir şekilde ilerlemesi gibi durumlar olabilir hayatınızda. Bu her ne konuyla ilgiliyse. Bunun dışında e, kendinizi mutsuz, e, kafanız karışmış ve belirsizliklerde kalmış gibi hissedebilirsiniz. E, böyle durumlar karşısında da biraz daha sabretmeliyim diyebileceğinizi görüyoruz. Eğer ki kafanız karışırsa e, biraz daha bekleyip sabırlı olmanızda fayda var. Çünkü hayatınızda bazı konular tam netleşmemiş olabilir. Netleşene kadar beklemeyi tercih edeceğinizi burada görüyoruz. Yani şu zamana kadar neler yaptım diye oturup bir geçmişinizi değerlendireceksiniz. Bu konu her neyle ilgili ilgiliyse geçmişinizi şöyle bir değerlendireceğinizi görüyoruz. Ve bu geçmiş değerlendirmenizi yaptıktan sonra da bir süre durumları erteleme, askıya alma ve bir düşünme ve bir aydınlık bir fikir elde edene kadar kendinizce, kendinizi hazır hissedene kadar da bir hamlede bulunmayacağınızı görüyoruz. Özellikle şu yoğun bir döneme gireceksiniz demiştik. O hızlı yoğun süreç sonrasında belki artık birazcık durulayım, biraz düşüneyim, biraz durayım deyip bir durgun döneme geçebilirsiniz boğa burçları. Yine kaderin size sunacağı şans ve fırsatların oldukça bu dönemde sizlerle olacağını görüyoruz. Yani şans sizlerle olacak, şanslı olacaksınız. Zaten kapılar açılıyor demiştik az önce de. Şanslı olacaksınız. Fakat siz şanslı olsanız da fırsatlar önünüze çıksa da yine de çok sanki aşırı hızlı hareket etmek istemeyeceksiniz. Yine kendi içinizde şöyle bir ölçüp tartıp bir düşündüğünüzü görüyoruz. Yani mesela önünüze bir şans fırsat çıkmıştır. Ben bu şansımı, fırsatımı nasıl değerlendireyim ki bana daha iyi olsun, bana daha hayırlı olsun, işte benim için daha bereketli olsun diyebilirsiniz mesela. Böyle bir durum var. Yani bir durma, bekleme, düşünme çok fazla görüyoruz. Biraz temkinli hareket edeceksiniz boğa burçları. Zaten böyle olmasına da fayda var diyor kartlar. Ve bu temkinli davranışlarınız, bir şeylere gerçekten eğrisiyle doğrusuyla düşünüşünüz ve mantıklı kararlar alışınız sayesinde e, güzel bir zafer elde edeceğiniz görünüyor. Etrafınızdaki insanların da takdirini toplayabilirsiniz. E, sizi kutlayabilirler ve sizi, e, sizin hatta yaptıklarınızla ses getirebilirsiniz. Size özenebilirler, hayranlarınız olabilir hatta başardığınız şeylerle alakalı böyle bir süreciniz olacak boğa burcu.
Bunun dışında e, bu zafer kanalı kazanacağınız konudan sonra yine aileniz olsun, aile gibi gördüğünüz insanlarla olsun, güzel e, kendinizi duygusal olarak mutlu ve tatmin hissedeceğiniz, güzel kutlamaları yapacağınız bir sürece gireceksiniz. Böyle güzel, ailecek mutlu, huzurlu, tamam tamamlanmaların olduğu, kutlamaların yapıldığı, mutlu, mesut bir e, günler sizleri bekliyor Boğa burcu. Ve kılıç beşlisi de geldi. Evet, size ihanet eden insanlar olabilir. Dost sandığınız, aslında size dost olmayan, size ihanet eden, sizi kandırmaya çalışan, yine dolandırmaya çalışan, hani bir şeyler arkanızdan iş çevirip bunu kendine kar zanneden, ben kazandım zanneden, böyle bir tip, bu tip hani iki yüzlü, aldatıcı bir bir takım insanlar olabilir çevrenizde boğa burçları. Yani bu insanlara da dikkat edin yine. Ee, sizi rakip olarak görebilirler. Mesela siz onu dost zannedersiniz, o sizi rakip olarak görüyordur gibi örnek verelim. Hani böyle durumlar olabilir. Ee, bunlara dikkat etmeniz lazım. Hani kim dost, kim düşman, kim size zarar verebilir? Bunları iyi bir şekilde analiz edip anlamanızda fayda var boğa burçları. Bunun dışında da yine hayatınızda güzel başlangıçların olabileceğini görüyoruz. Hiç beklemediğiniz anda bir yerden size maddi bir kazanç gelebilir. Maddi bir değer taşıyan bir fırsatla karşılaşabilirsiniz veya maddi değeri olan bir şeye nihayet sahip olabilirsiniz, alabilirsiniz. Böyle güzel e, somut başlangıçlarında olacağı bir dönem olduğu gözüküyor burada boğa burçları. Evet, açılım bu kadardı. Kanala abone olup beğeni ve yorum bırakırsanız sevinirim. Bir sonraki videomuzda da görüşmek üzere boğa burçları.